Evet arkadaşlar, yine başka bir makine ile karşınızdayız. Şimdi bu makineyi müşteri kendisi böyle açmış, dağıtmış. Yani tutan şeyleri kopmuş, ayakları falan. Onların vidalarını da çıkarmış. Bu şekilde gönderdi. Bakalım ne arızası varmış, göreceğiz.
Arkadaşlar bakacağız.
Kutudan çıkarttım şimdi. Karta gözle bir kontrol yapıyoruz. Buralarda herhangi bir şey var mı? Genel olarak bakıyoruz. Daha sonra öyle karartı, yanık. Bakın şurada bir yanık var mesela. Hafif bir yanmış orası. Bir de şunlar patlamış. Yani IGBT dediğimiz parçalar patlamış. Şimdi bunu sökeceğiz. Şu kısmı sökeceğiz. Daha sonra şu arka yüzeyi kazımamız gerekiyor ki silikon burası. Oradaki komponentlere ulaşalım. Çünkü buralarda da yanık parçaların olduğunu görüyorum. Hepsi kazınacak.
Arkadaşlar bu sökme işlemini de kısa bir
Sonra yine devam edeceğiz. Görüntüsünü alayım dedim. Şimdi şuradaki soğutucuyu çıkarttım. Bu çıkmıyor. Bunu buradaki silikonları söktükten sonra buraya böyle şeyle, havyayla söktükten sonra orayı eriterek gireceğim. Şimdi bunların sökümü, bunlar silikon arkadaşlar. Silikon olduğu için de biraz zor çıkıyorlar. <coughs> Bunu böyle şuradan giriyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş. Yani ufak ufak başlıyorsunuz. Şöyle buradan bir daha söküyorum. Ben videoyu uzatmayacağım arkadaşlar. Bunu da bir görün istedim. Yani bu zor iş. Bunları sökmek falan. Yeniden oradaki şeylere ulaşmak. Ben bunu sökeceğim. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar ben şimdi
Buradaki bütün parçaları söktüm. Burada arızalı gördüklerimiz vardı. Bunları söktüm. Şu parça yanmıştı. Orası parlıyor galiba. Şöyle yapalım. Evet. Şu parça yanmıştı arkadaşlar. Bu 1 ohm bir direnç.
Ondan sonra şuradaki zenerler. Bunlar 18 volt zener. Buradakiler de 18 volt zener. Buradaki şeyi, yani sürüş katını ben sinyal verebilir hale getirdim. Şimdi bir bunun sinyaline bakacağız. Şu küçük küçük adamımızla. Ekran parlamasını istemiyorum. Şu anda şunu da şöyle tutsam nasıl olur? Evet, tam bunu ortasına getirdiğim zaman iyi. Tamam, güzel. Evet. Şimdi enerjiyi veriyorum arkadaşlar. Ve bakıyoruz. Makine açtı. Şimdi şu emitter gate arasına bakalım. Bakın. 51-52 kHz görüyoruz. Anlık pik akımları var. Peak to peak olduğu için orası. RMS alsak daha düşük olacak. Burada sinyal var. Bunların hepsinde aynı ayarda sinyal olması lazım arkadaşlar. Burada da var. Burada da var. Şimdi IGBT'lerimizi şu IGBT'leri kullanacağız arkadaşlar. Bunlar Silan IGBT'ler. Bunlar buraya takılacak. Bununla uyumlu. Ve bu şuradaki diyotlar yanmış. Onu söylemeyi unuttum. Şuradaki diyotlar yanık arkadaşlar. Şu şey diyotları. Onun yerine de ben şöyle bir diyot ayarladım, iki tane. Bir burada bir burada olmak üzere. Onları da takacağım. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben IGBT'leri yerine taktım. Soğutucuları falan hepsini yerine taktım. Diyotları. Şimdi bir test yapacağız. Ufak bir test yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra makinamız bakalım ne olacak. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Onun bir testini yapacağız. Şu lehim artıklarını şuradan arındırayım ki altında bir şey kalmasın. Yoksa bütün emeklerimiz boşa gider. Şimdi arkadaşlar açtık. Steam patladı. Açtık ve patladı gitti.
Evet. Şimdi şu kısımdan patlama geldi. Yine IGBT kısmından. Bir bakacağız orada ne olmuş. Evet arkadaşlar.
Bir bakacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Şimdi tekrar ben orada bir hata aradım. Şurada bir direnci atlamışız arkadaşlar. O yüzden tekrar IGBT patlattı. Şimdi burada şunun önemli. Burada sinyali görmüş olmanıza rağmen şu bölgedeki sürüş bölgesini çok iyi taramadan geçirmeniz gerekiyor. Yoksa tekrar aynı işlemleri uygulayacaksınız ve bir sürü emeğiniz de boşa gidecek. Propları ben şu çıkışa bağladım. Çıkışta duruyorlar. Şimdi o çıkışın voltajına bakacağız arkadaşlar. Şimdi IGBT'ler takılı, diyotlar takılı, hepsi takılı. Şimdi açıyoruz makineyi. Çekti rölemiz. İlk başta 14 volt gösterdi. Şimdi proplar ters olduğu için eksi gösteriyor da. 14 volt bunun VRD voltajı. 63 volta da daha sonradan çıkıyor. Bununla işte bir süre kaynak yapılmadığında tekrar 14 volta geçip tekrar 14 volt olup o şekilde bekliyor. Şimdi biz bunu bir toparlayacağız arkadaşlar. Bununla bir kaynak testine gireceğiz. Bakalım kaynak testinde ne yapacak. Görüşmek üzere şimdilik.
Arkadaşlar test masasındayız.
Birazdan.
Şöyle 25 yapacağım şimdi bir 130-135 amper ayarını arasında. Şimdi teste başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu gayet güzel kaynağımız var. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.